Çekiyor musun lan Müfit? Lan sefil! Bak bakalım. Eğer ayağa kalkabilirsen bu 100 lira senin. Ha?
Lan Pinto, 100 lira az, biraz daha koyun.
Öyle mi canım? Dayı gel buraya dayı. Kalk dayıya yer ver. Eğer kalkabiliyor da yer vermiyorsan çok büyük günah.
Dayıcım ne olur kusura bakma, veremem, benim önceliğim var.
Git dayı.
Hiç, hiç kusura bakmadılar senin.
Öpüyorum.
Git. Benden de günah gitsin. Hala hissetmiyor musun lan duyarsız?
Ulan işkenceci Bilal, o bıçağı bana batırırsan var ya, çok büyük azim gösterip yürür, seni itin öldüğü yere kadar kovalarım. Yaklaş lan, yaklaş da akıtayım kafanın pekmezini.
Aa, şşt, ne yapıyorsun lan? Git, geç bakayım şöyle. Geç. Lan! Arabaya çarptın, herifin belden aşağısı gitti. Şimdi belden yukarısını mı bıçaklıyorsun? Yürü git lan, psikopat!
Yok Mürsel sen yanlış anladın. Burada bir Ah!
Git! Git! Geri! Geri! Sen hala bakıyor. Daa, geri gidi lan.
Allah razı olsun.
Daa, dur.
Sağ ol, ben çantanı taşırım Mürsel. Sen gelmeseydin bu kuyu Bilal dibimden sünger çıkartacaktı lan. Sağ ol.